Eğer değerli misafirlerim de izin verirse bu önemli konuyu hanımefendiyi hiç kesmeden onu aktarmasını isteyelim. Olur mu?
Bizler 2010 KPSS mağduru olarak buradayız. Aslında KPSS mağduru sadece 2010 yılında yaşanmadı. Bizler bu ülkenin, bu devletin diplomasıyla öğretmen olarak yetiştirildik ve mezun olduk. Sonra bize durun size sınayacağız dediler. Sınava tabi tuttular ve yıllardır bizi sınava tabi tutuyorlar. Biz değerli hocalarımızdan ders alıp öğretmen olduk. Bu yetki elimizde. Kimsenin bizi sınamaya hakkı olduğunu düşünmüyoruz. Bu yıl ayrı bir skandal yaşandı. Kopya olayı. Bu kopya olayından sonra ilk sınavda atanabilecek durumda olan bazı arkadaşlarımız ikinci sınavda belki netlerini birer ikişer net düşürerek atanma şanslarını kaybettiler. Bir de böyle bir mağduriyet yaşandı. Hani KPSS sınavı var dediler, onu da geçtik ama bir de böyle bir mağduriyetle karşı karşıya bırakıldık. Bu mağduriyetin giderilmesi için ilk öncelikle Şubat ataması istiyoruz. Ek 30 bin kadrolu atama istiyoruz. Bizler sadece iş istemiyoruz. Birçok okulumuz öğretmensiz, birçok öğrencimiz öğretmensiz bizleri bekliyor. Milli Eğitim Bakanlığı bütçem yeterli değil gibi bir bahaneyle önümüze çıkıyor. Bir devletin Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinin yeterli olmaması gibi bir durum söz konusu olamaz. Eğitim denen bir önemli bir durumdan bahsediyoruz. Sağlığı ertelemiyoruz. Eğitimi neden erteleyelim? Eğitim bizim öncelikli, birinci önceliğimiz olmalı. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesini bahane olarak kabul etmiyoruz. 2002 yılında 72 bin öğretmen açığı olduğu söylenip bu 72 bin öğretmen açığının atanacağı, mağdur öğretmenlerin kalmayacağı söylendi. Yıl 2010 ve biz 300 bin atanamayan öğretmeniz. Atanamayan değil aslında, ataması yapılmayan öğretmeniz. Ben 86 küsur puanla atanamayan bir matematik öğretmeniyim. 12 puanla, bunu daha önce de dile getirdim. 12 puanla atanan arkadaşımı eleştirmiyorum. Ben bu sistemi eleştiriyorum. Eğer KPSS bir öğretmen seçiyorsa, 12 puanla bir öğretmeni seçip kadrolu öğretmen yapıyorsa, beni 86 puanla hayli hayli öğretmen yapmak zorunda. Desteğiniz için teşekkür ederim. Şunu da dile getirmek istiyorum. Bizim öğretmenlerimiz okullarda kadrolu öğretmenlerin 3'te 1'i maaşla, sigortaları azar azar primle yatarak, yazları ve hafta sonları maaş almayarak ders saatini 6 liraya çalıştırıyor ücretli öğretmen olarak. Ücretli öğretmen bu sene okulda var. 600 liraya çalışıyor ve primleri kısık kısık yatıyor bu öğretmenlerin. Seneye yok, Haydi öğretmen değişsin, öğrenciye de yeni bir öğretmen değişikliği. Hem eğitim aksıyor ama Milli Eğitim şöyle bir şey diyor. Şubat'ta atama yapamayız çünkü Şubat ataması bizim okullarımızdaki öğretimi aksatabilir. Ama zaten ücret öğretmenlikle siz insanları hem sömürüyorsunuz emeklerini hem de eğitimi yeterince aksatıyorsunuz zaten. Çok sinirliyim. <laughs> O yüzden çok...
Tabii ne kadar istiyorsan, konuklarımız izin veriyorsa, seyircimiz de istiyorsa, ne kadar istiyor.
Şöyle bir şey öneriyoruz biz.
Yumurta ister misin?
Hayır istemem. Biz yumurta atmadık.
Hayır var, hazır getirdi.
Hayır, ben Ankara Üniversitesi mezunuyum. O eylemde bulunan birçok arkadaşımı tanıyorum zaten. Eylem tarzı onların seçtiği bir şey. Herkesin eylem yapmaya hakkı var. Ama biz yumurta atmayıp Milli Eğitim Bakanlığı'na çözdüğümüz KPSS kitaplarımızı yolladık. Umarım buna geri dönerler. Ve ben ve dahilimde birçok öğretmen arkadaşım ilk sınavda atanabilecekken şu an atanamadık. Bir de şunu dile getirmek istiyorum. Teknik eğitim fakültelerinden mezun öğretmen arkadaşlarımın hiç kadrosu açılmıyor. Biyoloji, kimya, fizik, özellikle matematik, fen bilgisi, bunların hem kadroları çok az, bu yıl biraz daha atamalar arttı. Hem de okullarda öğretmen yok. Bunlara özellikle de kadro açılmasını istiyoruz. Bir de şunu öneriyoruz Milli Eğitim Bakanlığı'na. Madem öyle iş vermeyeceksiniz, lütfen fakültelerinizdeki kontenjanları daraltın. Öncelikle bu 300 bin öğretmene istihdam sağlayın. Daha sonra öğretmen almaya devam edin. Tabii aslında tek sorun öğretmenlerin değil Türkiye'de. Birçok arkadaşım işsiz durumda. Birçok insan sömürülüyor. Birçok insan sigortası dahi yatmadan çalıştırılıyor. Biz bunları da destekliyoruz. Ama biz bu ülkenin zaten gelişmesi için faydada bulunacak insanlarız. Bizler öğretmeniz, eğitimciyiz. Her şeyin başı eğitim deyip sonra eğitime bütçe ayırmamak gibi bir bahane olamaz zaten. Biz bunu asla kabul etmiyoruz.